On nolu dinliyorum.
Yok yok, normal çocuk, normal stabil.
On dinliyorum.
Ya da şöyle de.
Tamam. Yani, yani şey, Adana bölgesi, haberiniz olsun.
bir Ocak iki bin yirmi iki ile otuz bir Ağustos iki bin yirmi iki tarihler arasında ilimiz çağrı merkezine dört yüz seksen sekiz bin çağrı düşmüştür. Bu çağrıların oransal olarak dağılıma baktığımız zaman iki yüz seksen sekiz bini asılsız çağrı, iki yüz beş bini ise asıl çağrı, gerçek çağrıdır. Geçen yıl iki bin yirmi bir yılını yüzde yetmiş bir nokta altmış beş ile kapatmıştık asılsız çağrı oranımızı. Bu yıl ise asılsız çağrı oranımızı yüzde altmış yedi nokta seviyelerine düşürmüş bulunmaktayız. Burada, e, bu asılsız çağrı oranı düşürmemizdeki sebep hem bizim, e, tanıtım faaliyetlerimiz ve aynı zamanda bir buçuk yıl olan faaliyetimizin vatandaşlarımız tarafından da anlaşılır hale gelmiş olmasıdır. Bu asılsız çağrımın içerisinde kırk bir bini sim kartsız aramalar oluşturmaktadır. Diğer taraftan asılsız çağrı olarak bizi arayan vatandaşlarımıza asılsız cezası olarak iki bin yirmi iki yılında beş yüz altmış bir T L olarak gerçekleşmiştir. Kişi başına beş yüz altmış bir T L idari para cezası uygulanmıştır. İlimizde dokuz vatandaşımıza bu ceza işlemi gerçekleşmiştir. Yeni nesil yüz on iki uygulamasında sürekli yeni bir şeyler eklenmektedir. Bunun içerisinde engelsiz erişim dediğimiz bir uygulamamız var. Bu uygulama cep telefonlarına ve tabletlerine engelli olan vatandaşlarımız engellilik durumunu da belirtip ve ayrıca bir yakınının da bilgilerini girerek yüz on iki Acil Çağrı Merkezi aradığında bizi arayan vatandaşın engellilik durumunu öğrenip ona göre ilgili birime anında en kısa sürede aktarmış bulunmaktayız. Diğer bir uygulamamız ise e-kal sistemi. E-kal sistemi e, bu araçlara monte edilen bir sistem. Bu araç çarpma esnasında uydu vasıtasıyla bize konum olarak düşmektedir.
Bizim vatandaşlardan isteğimiz hakikaten gerçekten e, acil e, çağrıya ihtiyacı olan vatandaşlarımızın araması, böylelikle acil yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımızı engellememiş olurlar. E, Asılsız çağrı arayarak buradaki vatandaşlarımızı mağdur duruma düşürmemelerini istiyoruz.